Neden kaçtınız? Siyasilerin birçoksu yargılandı ve halk mağdurun yanında oldu. Sizi seçen seçmene inanmadınız mı? Güvenmediniz mi kaçtınız?
Yani memlekette birçok insan birçok davayla karşılaştı. Birçok insan memleketi terk etmek yerine memleketin hukukuna, adaletine güvenip burada durdu. İnsanlar da burada duran insanların arkasında durdu. Genç Parti taraftarları sizi desteklemez miydi? Silivri'ye atılsaydınız Silivri'nin kapısının önünde o insanlar sizi desteklemez miydi? Gitmek yerine kalmak daha büyük bir kahramanlık başlığı yaratmaz mıydı? Sanırım soru buna benzer bir şey.
Evet.
Oğuzhan Bey, dediniz ki Silivri dediniz. İnsanlar Silivri'de hayatının önemli bir bölümünü maalesef çürüyerek ve çürütülerek geçiren çok insan var. Bunu siz de gayet iyi biliyorsunuz. Bir de Silivri'de ölenler var. Lüzumsuz yere hayatını kaybetmek akıl kârı bir iş değildir.
İstihbarat geldi mesela babama. Dediler ki komutanım bunlar size doğru geliyorlar, yavaştan terk edin de dendi. Terk etmedi mesela. 6,5 senede içeride yattı. Bu sizce babamın aptallığı mıydı yoksa bir şekilde mücadeleye burada devam etme sebebi miydi?